Herkese merhaba, ben Özgür Wild. Şimdi en sevdiğimiz yerdeyiz, açık alan. Çünkü konumuz tüfek ve Derya'nın yaptığı yeni harika model. Yani bugün özellikle taktiksel giyinmedim. Sebebi de tabii ki bu silaha yakışmak. Derya CRYX. Derya ile ilgili hep söylediğim bir şey vardır. Derya klasiği alıp modernleştirmeye bayılan bir firma. Pompalı tüfeklerin en efsanevi hali tabii her zaman ahşap hali olanlar. CRYX'ın bu modelinde de dipçik ve kundak ahşaptan yapılmış. Tüfeğimiz on iki kalibre bir tüfek. Her ne kadar klasik e, görünse de aslında taktiksel tarafları da var. Hemen yanına e, yedek fişeklikler eklenmiş. Üzerinde Picatinny rayı var ve harika bir kompansatör. Ucundaki alev gizleyeni harika ama kutusundan bir tane daha çıkıyor. Kapı kıran dediğimiz kompansatör alev gizleyenlerden var. Hatta isterseniz bir takıp bakalım nasıl duracak. Hatta ben galiba kullanırken hep bunu kullanırım üzerinde. Namlu dıştan yivli ve <clears throat> ekstra bir şok almanıza gerek yok. Direkt takıyorsunuz ve birazcık daha agresif hale geliyor. Ekstra olarak da taktiksellikten devam edelim. Kundakta M-LOK bağlantı yerleri var. İki tarafta da, sol tarafta dediğimiz gibi, dediğimiz gibi e, yedek fişeklikler. Gez çıkarılabilir bir gez, arpacık da keza rahat, rahatlıkla çıkarabilir ufak bir alyan ile. Üzerine optik takmaya müsait. Şimdi shotgunların özelliğini biliyorsunuz. Bu arada mührü kıralım çünkü birazdan bu güzelliğin sesine bakacağız. <clears throat> Shotgunlarda biliyorsunuz bela olan kısım şudur. Ee, bir mekanizma olmadığı için patlamanın gücü operatöre çok daha fazla geldiğinden recoil'i, yani tepmesi çok fazla olur. Ama üzerinde yaptıkları bu kompansatör, ekstra ekleyeceğiniz alev gizleyenin ağırlığı bu gücü biraz daha size az hissettirecek. Derya'nın sitesini incelerseniz e, siyah gövde ve ahşap olan modeli de var ama ben e, klasik olayları biraz fazla takı, takıntılı biri olduğum için e, incelemeye göndermelerin gönderecekleri zaman Derya'dan direkt bronzu istedim. Çünkü hani hakikaten şu görüntü e, bayağı bir albenisi olan bir görüntü.
Kompansatör o kadar iyi yapılmış ki iki tarafında da ızgara şeklinde bir kompansatör serisi var. Burada gaz tahliyesi hızlanacağı için recoil azalmış olacak. Böylelikle yüksek tepme gücüne sahip olan pump action tüfek daha rahat kullanılabilir hale gelecek. Şimdi üzerindeki kısımlardan devam edelim. Hemen gerisinde Q D tek nokta askı kayışı kullanabileceğiniz bir askı bağlantı yeri var. İki tarafında da aynı şekilde önde de tek nokta isterseniz ki shotgunlarda biraz tek nokta, e, biraz zordur. Genelde çift nokta rahatlıkla sırtınıza asıp, e, araziye çıkarsınız ya da ava çıkarsınız. Yine, e, modifikasyona müsait bir silah. Dediğim gibi Q M-LOK yerine M-LOK yerine ben Picatinny'den vazgeçmem derseniz tabii ki, e, Derya Store'lara girerseniz orada M-LOK bağlantılı Picatinny Ray, e, setlerimiz de var. Oradan istediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Yanına fener vesaire takabilmeniz için ekstra belki şuraya bir fişeklik daha böyle yapan birini <laughs> görmüştüm. Çok güzel duruyor. Şimdi birazcık atış da yapacağım. Yanımda birkaç kuş saçması var. Çünkü, e, burada slug atmak istemiyorum. Çünkü av yapmadığım için slug'dan yana değilim. Sadece silahı göstermek için otuz iki gram, e, kuş saçması koyacağım. Bu arada güzel duruyor. Doldurma yöntemi yine klasik tüp şarjör dolumu. Yayı çok rahatsız edici boyutta değil. İnanılmaz rahat. Ama içeride takoz olduğu için yasal olarak şu an iki tane fişek tüpte, bir adet namluda. Şimdi isterseniz birkaç tane atış yapalım. Şu üç taneyi bir yakalım. Şimdi tüfeğimiz hazır. Ee, dört tane kuş saçması fişeğim var. Şimdi atış yapacağım kısma doğru ilerleyeceğim. Ve bu arada özellikle atış yaparken, e, kompansatördeki duruma bakmanızı istiyorum. Çünkü bu çok önemli. Hemen atışa geçelim. dört fişek. Şu an kontrol yapayım önce. Boş. Hemen bir tane namluya sürdüm. Ardından iki tane de tüpe süreceğim. Bu arada yani görüntü olarak yani şunu göstermek <laughs> istiyorum. Yani şu kapı kıran Çok güzel durmadı mı? Çok güzel bir silah. Şimdi alanım önümde açık, güvenli bir yer. Şimdi önce bir tane bir yavaşlatacağım. Ee, silah ne kadar tepiyor? Çünkü bu dediğim gibi pompalı tüfek. Gücü çok olacaktır, ona eminim. Ama ben kapı kıranın ağırlığının yap-, vereceği, e, recoil azaltmasına ve ekstra üzerindeki kompansatörlerin vereceği rahatlığa güveniyorum. Bence kesinlikle benim diğer pompalı tüfeğim kadar yormayacak, biliyorsunuz. Bende bir C R X dört yüz var. Onunla evet birazcık hissediyorum, e, gücü ama eminim ki bu tüfekte beni yoran hiçbir şey olmayacak. Atışa başlıyorum. Bu arada kulaklık, gözlük mutlaka kullanacağız. Hepiniz kullanacaksınız. Gözlüğü de Derya Store'dan edinebilirsiniz. Harika bir gözlüktür. Ekstradan yanında iki camı daha var. Güzel bir atış gözlüğü ve çok güzel bir görüş sağlıyor. Mesela bu reklam yeter mi? Ama bunlar da lazım. Hadi atışa geçelim. Önce bir tek atış yapıyorum. Yani tepmedi diyebilirim. Hani dedim ya, shotgun döver, hissettirir. Hiç yok. Çok güzel. Şimdi hızlı deneyeceğim. Yani söyleyebileceğim tek şey var. Hakikaten, hakikaten kompansatörler işini çok iyi yaptı. Yani kesinlikle, kesinlikle o aşırı gücü hissetmedim. Hani diyoruz ya, e, pump action adamı yorar. Ekstra on iki kalibre olduğu için daha da yorar. Hayır. Atışı çok rahat, oldukça keyifli ve yani şu klasik havası da bambaşka olan bir tüfek. Yeni yeni modellerde tekrar buluşacağız. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.